KAHRAMANMARAŞ'IN meşhur sömelek köfte tarifini yapıyorum. Hadi başlayalım. 1 su bardağı ince bulguru 1 su bardağı kaynamış suyla ıslatın, karıştırın ve 10 dakika kenara alın. Bulguru havalandırın. 200 gram kıymayı, yarım su bardağı irmiği, 2 yemek kaşığı unu, 1 yumurtayı, 1 dolu tatlı kaşığı salçayı, 1'er çay kaşığı karabiberi, kimyonu, pul biberi ve toz biberi, 1 silme tatlı kaşığı tuzu atın ve 5-6 dakika yoğurun. Tepsiyi biraz unlayın, yanınıza bir kase su alın. Elinizi arada ıslatarak ince uzun parmak gibi köfteler yapın. Köfteleri tuzlu suda haşlayın. Pişen köfteler yukarı doğru hareketlenecektir. 2 yemek kaşığı tereyağında 1 yemek kaşığı salçayı kavurun. 1 kepçe köftenin haşlama suyundan dökün. 1 tatlı kaşığı kuru nane atın. Köfteleri sosta çevirin. Sarımsaklı yoğurdu pul biber ve nanesiyle servisini yapın. Afiyet olsun.